Resim çektim ya.
Çok İlk gelinecek yer burası.
Mezar. Mezar çok mezar çektim ya.
İmamoğlu baksana burada mezarlar var.
İlk gelinecek yer burası abi.
Baya var.
Nerede?
Denizden geldiler. Selamünaleyküm. Eray zahmet girdi dostlar. Bir arasana bir yatma oralardaysa geri versin.
Bu sadece sıvanmış.
Ya burada çok orijinal evler var bak.
Var mı oralarda? Nesil yok abi. Nesil gitmiş.
Zaten Cumhuriyet zamanında. Hatta Cumhuriyet dedim bunlar binlerce gitmesin yani. Ama Cumhuriyet'in bir anda bayılıyorlar. Bunların devamı nerede biliyor musun? Bu üzeri bak.
Ha, evet abi.
Boru Beyler var ya.
Hı hı.
Onlar.
Evet. Bak bulamaz. Olsun müdürü. Nerede ya? Bunlar da 1200. 1800 onlar da. 1826'da Bektaşilik falan yasakladığında bu tip ağaların, şeyhlerin, devrişlerin tepesindeki sarık var böyle. 2 dilim, 6 dilim, 12. Onları hep kırmışlar. Biz belli olmayalım diye. Kırmışlar ve böyle kalmış çoğu. Ben bunları tarih tarihi eser ha tarihi eser kaçakçıları bunları şey zannediyordum.
Açığa çıkmayalım diye yani. Tamam.
Öyle değil yani. Bunlar şunlar şeyler değil. Yani şeyh gibi, dede gibi, ağa gibi onların sülalesinden gelenler bunlar.
Götür.
Ama bunlar özellikle bu oturtma taş bunun içerisinde onları kaybetmişler.
Mal varlığı, iş sonuçta falan. Naci Derici. 1939'da doğmuş, 1937'de vefat etmiş.
1600 kusur bu.
Oo, o kadar var mı abi ya?
Var var.
Yani Rome Hicri şey için miladiye çevirirsen.
Çok abi 1600.
O zaman 1600, evet.
Çok eski.
Mesela bu 1300. 1800'dü bu taş.
1800.
1800. Bir gün var ya, he?
Bu ondan eski.
Bu eski.
Bu eski. Bu eski.
İşte bir gün var ya buraya şey olarak gelelim de bunları şeylerini çekelim biz.
Tabii çek abi.
Fotoğraflarını çekelim. Şunu da bunları şeyle, bu da aynı bak. Demek ki taş gibi bu da. Bunlara karbon şeysi uyguluyoruz biz. Okurken daha şimdi yani şey olmasın diye. Bu daha güzel oluyor. Bir gün bunları Yaşar'da var mıdır bizim acaba? Bunu da bütün yapmışlar. 44. Ağaların şu taşlar ağa çocuklarının. Yani şunlar ağaların.
Şu da öyle. Şu değil mi? Şu.
Ha o da öyle.
İbrahim abi şuna baksana bir. Bu da
Ahmet Ağa zürriyetinden Fanül Kerim bin Kafi diyor. Ruhuna El Fatiha. Yukarıda Ağalar Camisi'ne gittik de oranın arka tarafında mezarlıklar falan var.
Evet.
Bir tane de yeni mezar var Derici diye.
O nene.
Siz galiba onlardan mısınız? He.
Babamın annesi. Öbür Osmanlıca mezarlığı var. Onlar da dedelerimiz yani. Serinhisar'ın ilk belediye başkanları var orada. O yüzden dedim yani bir okuyup mezarları öğrenelim diye Osmanlıca kim okuyor diye onu size onlar rica ettim.
Ha, anladım. Şimdi ben orayı o mezar taşlarını okumuşlar. 1 2 3 rakam vermişler.
Kim okumuş olabilir?
Ben Pamukkale Üniversitesi'nden Mustafa Beyaz hocam Deniz'deki bütün bu mezarları, eski mezarları falan çalışma yapıyor o.
Hı hı. Gördüm, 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 gördüm.
O okumuş olabilir. Ben eğer ona bir bakalım şey olmazsa ben gelir okurum onları, şey yaparım. Ama çoğunu kaybetmişler onu.
Okuyalım.
Yani orayı tümsekleştirmişler. Bazı mezarları kaybetmiş. Kapatmışlar.
Bakımsız kaldı.
Bakımsızlıktan ziyade biraz da galiba 1826'da bu Bektaşi ve Alevilerin hükümet tarafından, Osmanlı Padişah tarafından fermanlarıyla atılınca sanıyorum o zaman da tahrip edilmiş oralar. O mezar taşların üstleri de var.
Olabilir. Olabilir.
İnşallah olur. Hepsi önümüzdeki günlerde inşallah bir daha buluşuruz, burada görüşürüz ben.
İnşallah. İnşallah.
Çok memnun oldum.
Ben araştırıyorum zaten.
Hı hı.
Ben arkeoloji bitirdim. Dil tarih.
Evet.
Erzurum Atatürk Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı'nı bitirdim. Adalet Meslek Yüksekokulu'nu bitirdim. Burada 20 sene PTT müdürlüğü yaptım.
Orayı çok benim merak ediyorum yani. Bir okuyabilecek bir abimiz, bir hocamız olursa
1600'den 1600, 1700, 1800 o mezar taşları. Ama hepsi de erkek genelde.
vardır, vardır.
Sanıyorum bir tek orada var, kenar tarafta yeni değil, eski bir tane bayan mezarı var, kadın mezarı.
Eski. Öyle mi?
İnşallah çıkarız önümüzdekiler.
İnşallah hocam.
Çok memnun oldum.
İnşallah. Mezarı orada olması gerekiyor. Dede. Babamın dedesi yani. Hamza Bey. Ağalar Camisi oradan geliyor. Orada yıkık bir ev vardı görmüşümdür.
Gördüm, evet.
O bizim ev.
Ha.
Satılmış yıllar sonra yani.
Orası gelişmiştir ya. Çok gelişmiştir ağalar ilçesi olduğuna göre.
Yani biz sonradan sonradan araştırıyoruz yani.
Hı hı. Doğru bakarız onun işine. Biz nasip olursa gelip de halledelim orada.
İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah.
Tamam.